Kurtarırdık demiş. Allah'tan oyun yapımcısı değilsin. Tek bölümlük oyun olmazdı. Beri arıyor diye tahmin ediyorum. Konuşmuyor. İleri gideyim bakayım.
Barry?
Beri arıyormuş.
Stay out of sight. I'm on my way.
Benim karanlığımla her yeri ele geçirebilirdik ve bırakmazdı da.
Don't open the door.
Yani bu oyun beni ilgilendirmiyor.
Stay. I'll be there soon. Just make sure you keep the lights on.
<laughs> Beri'nin oraya saldırı olmuş. Oraya doğru gidiyoruz şu an.
I still had to reach Barry at the cabin, but at least I was out of the woods.
Arkada pil bırakmayalım. Kimse kullanamasın. Yalandan yere pil kullanıp bunu da alıyorum. Şu arabanın fırladığı bir sahne hatırlıyorum ama.
I'd have to get the car from the locked garage. It would get me back to Barry faster, and the headlights were a welcome bonus.
Garajın anahtarını bul. Tuvaletten garajın anahtarını mı bulacağız? Biraz öyleymiş.
A story is not a machine that does what you tell it. A story is a beast with a life of its own. You can create it, shape it, but as the story grows, it starts wanting things of its own. Change one thing and you
Aha ışık patladı. Lan senin burada ne işin var? Ha, siz de tuvalete gidiyorsunuz.
Characters have to be
Olur öyle şeyler.
need to follow logic that fits the story.
Ortak noktamız.
A single flaw and the magic is gone. The story dies.
Şimdi arabanın farları da söner şansıma. Anahtarın tuvalette ne işi var diye sorgulamayacağım. Sahibi tuvalete gitmiştir diye ümit ediyoruz. Fren yap. Tamam, araba kullanmayı öğrendim. Güzel. Anahtar tuvalette değil de soyunma odasının o tarafta diyelim bu arada. Doğrusu olsun.
Şimdi onları öldürmekle uğraşmak yerine direkt görev yerine gitmeyi planlıyorum. Ehliyet kasaptan Allah korusun nazardan demiş. Sağ ol ya. Nasıl mutlu oldum böyle güzel araba kullandığımı övmeni. <laughs> Enekler koltuğuna kalır beni ara. Aynen, normalde anahtar benim bildiğim o üst tarafta şey var ya, ne denir ona? Ayna meselesinin olduğu yer. Orada olur yani hani. Şeyin yanına geldik bu arada. Polisin yanına. Daha doğrusu şey, neydi la bu? Korucu muydu? Korucu falan oluyor herhalde. Ormancı artık. Görüşürüz, Allah'a emanet ol. Da sen daha yeni mi görüşürüz diyorsun? Buradan sonrasını arabayla geçemiyoruz. Bu senin vaktin için miydi? Benim vaktim için miydi? Taslak sayfasını al. Birinin yanına gideyim, ben de gideceğim zaten. Sağımda bir tanesini gördüm. Ejderhalarla falan sohbet edecek demiş.
It was the kidnapper.
Ormanda büyücülük yapmaya gidiyor.
You son of a bitch! Where's my wife?
Ha, gece bekçisin bu akşam.
Enough horseplay, Wake. You deliver the manuscript, and you can have your woman back.
Taslağı getir, karını da geri alırsın. Bu kadar basit.
Simple as that.
Ne taslakmış ya.
I don't... Listen. Listen. I'm gonna need time to finish it. I still need to write the ending. I need a week.
It's not done.
I need a week.
2 days. The old Bright Falls coal mine is nearby. You can find it easy, city boy.
Kömür madeni.
The main building, there at noon. You bring the manuscript, you'll get your wife. If not, well, get me?
Yes, I get you.
Bakalım, görüntü kalitesini düşürdüm. Hiç yoktan iyidir. Hatta kontrol edeyim ya.
Barry had talked about birds over the phone.
Merak ettim ne kadar kötü 3000 yani. O kadar da kötü değil. Ekran belli oluyor. Çomaz önündekinin aç olduğunu anladım. Boş boş oyunlar yazmış. Lan yürü git. Burada mısın? Senin mesajın arkada kalmış. Boş boş oyunlar.
Ormana gideceğimi nasıl anladım? Büyücü büyücü anlar. Boş boş yorumlar. Sen niye öyle yazıyorsun ya? Al birini vur ötekine. Oyun bize bu silah verdi. Şimdi Peri'yi kuşlardan kurtar.
Al! Al, I am so glad you're here. A couple of them got in here before I blocked the chimney. This isn't normal. These birds are weird.
Bacadan kuş girmiş. Kapının arkasına dolap koymuş. Açamıyor şu an. Kuşlar bize de saldıracak. Boş boş oyunlar diyene cevap verdim. YouTube'dan söylemiş ve tanıyorum. CS oynadığım çocuk yok mu? Kargalara yemek ver. Onlar da sana yardım etsin. Tabii canım. Besle karga uyusun gözün diye boşuna dememişler. Kargalar iki ben birim yani, öyle diyeyim sana.
Al, make them go away, please!
Yayın mı dondu? Aha bir kuş sürüsü daha gitti. Diğerin merkezini bulamadım.
Horrible situation has ever bird. Oh, shoot!
Bu seferkiler vurdu. Lan iki tane geliyormuş. Pil kullansam iyi olacak. Şununla beraber. Bu sefer de pil kullandım. Tamam, bu da gitti. Gökyüzüne kuş sayısı azaldı mı sanmam. Ha, burada pil varmış. Kargaları ben gönderdim, çaktırma demiş. Ben zaten beni nasıl desteklediğini bazen sorguluyorum. Bu da onlardan biri. Ha, o zaman tamam, kargaları yemek yorumlar. Tamamdır, hepsini okudum şu an. Lan U dönüşü attılar. Beklemiyordum öyle bir saldırı. Neyse bunlar da gitti. Burası bu kadar uzun sürüyor muymuş ya? Kafamın üstünden de gelmezsin. <laughs> Ben ona nasıl ışık tutayım? Neyse. Bir şekilde tuttuk gibi. Beni bütün evi kapatmış ya.
Gelen vuruyor, giden vuruyor. 3 tane kuş var şu an etrafımda. Tamam, sağlığımı bastım.
Barry, you can open the door now.
Kapıyı açabilirsin, gittiler. Dur lan şunları toplayayım. Heh, tamam. Şimdi kaydet. Benim kargalar zekidir işte, öyle U dönüşleri yaparlar demiş. O zaman bunları sen göndermedin.
Hey, Al, I'm sorry for thinking you were having a psychotic episode, man.
Şimdi bölüm değişecek. Bu kısımda gidelim.
I sent Barry to the town to ask around about a man fitting the kidnapper's description. He'd go through the archives of the local paper. Perhaps he could learn something. Anything about the island and the cabin that had disappeared. The man wanted a manuscript.
Sen bana laf mı attın demiş.
I had to try to write him one to get Alice back.
Senin kargalar yolda kaybolmuştur bir kere, onu geç.
For me, the supernatural had always been nothing but a metaphor for the human psyche, a tool to use in writing fiction. Now, it was happening for real, and I couldn't put a single word on paper.
Barry Wheeler speaking.
This is Rose.
Rose?
I found Mr. Wake's pages.
Kargala Roma
Oh, you sweet, brilliant girl.
Could you and Mr. Wake come get them? I live in the trailer park outside the town.
sarhoş gibi konuşuyor bu arada.
We'll be there in less than an hour.
Bye now.
See you soon.
Have a great day. Hope you come back soon.
Çünkü ele geçirilmiş.
Welcome to the Oh Deer.
Good girl.
Ortadan kaybolunca dakikaları sayıyorsun. Döneyim diye. Bence büyük konuş. İyi şeylerin tadını çıkarsana sen. Şimdi gidiyorum. Bu video bitsin. <laughs> Sen gidince telefondan süre açıyor.
Previously on Alan Wake, Alice has been kidnapped.
Alan, please help me.
Alice?
You do exactly what I say if you ever want to see your wife again.
I can't tell anyone except my agent Barry.
Damn it, Barry, they'll kill her! You're my best friend, and I'm worried that you're not right in the head.
Yanlış anlama da süre açma gerek yok ki.
The ransom is a manuscript I supposedly wrote that's coming true before my eyes.
OBS'nin yanında zaten yayının kaç saat olduğu yazıyor.
Just the way it was on that page. So dark. I have found only a few scattered pages.
I want the entire manuscript.
The deadline is in 2 days.
Ben gelince de laf atıyor.
I found Mr. Wake's pages.
Good
Üçüncü bölüm fidye. Ransom fidye demekmiş.
How the hell did she get her hands on the manuscript anyway?
I don't know. She's resourceful. I told you you were too hard on her. Listen, I found out all sorts of interesting stuff while I was digging around.
Şimdi gideceğim ben. Videoyu bekliyorum, haberiniz olsun tekrardan.
Yeah.
Mr. Wake, it's Sheriff Breaker. We have an FBI agent here, Agent Nightingale.
Minik Dark geldi.
FBI.
He's anxious to see you.
Gidiyorum.
You'd better come to the station.
Okay, I'll be right over, Sheriff. Let's make this quick, huh?
FBI gelmiş. Şerif buraya geldi dedi. Selamünaleyküm selam.
Help you folks? Name's Randolph. I'm the manager.
Şimdi burada çıkıyorum. Alt F4 kayıt.